Bundan yaklaşık dört buçuk yıl önce görevi devraldığım çok değerli bakanımız Sayın Bekir Bozdağ Bey'e bugün görevi devrediyorum. Kendilerine Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum.
Adalet Bakanlığı görevini çok sevdiğim, değer verdiğim, başarılı olacağına inandığım Abdülhamit Gül Bakanımıza sevinçle ve gururla emanet etmiştim. Şimdi değerli bakanım aynı emaneti yeniden bize devretmektedir.
Siyasette çok rastlanan durumlardan değildir bir bakanın görevi devraldığı kişiye devretmesi. Son günlerde değişikliğin olacağı konuşuluyordu ama Abdülhamit Gül'ün yerine Bekir Bozdağ'ın yeniden Adalet Bakanı olması çok da beklenen bir gelişme değildi. Recep Tayyip Erdoğan'ın kafasında neler olduğunu bilememek bir yana, içine düştüğü durumdan kurtulmak için atacağı hiçbir adımın şaşırtıcı olmayacağı pek çok kimsenin malumu.
Yol arkadaşımı feda edemem. Bunu bir defa bilmeleri lazım.
Gerek geçmiş icraatı gerekse şimdilerde atılacağı konuşulan bir takım adımlar üzerinden rahatlıkla şu yorum yapılabilir. Bekir Bozdağ'ın gelişi memleket için hayra alamet değildir.
Neden?
Merhabalar. Merhaba. Cümlete merhaba arkadaşlar.
Bir önemli gösterge her mikrofon başında hukuka bağlılığı överken gizli açık hukuksuzlukları perdeleyen, hatta bazen buna ihtiyaç dahi duymayan Abdülhamit Gül'ün bile yeni bazı düzenlemelere imza atmak istemediği söylentileridir. Yani Erdoğan'a öyle biri lazım ki anlaşılan otur otur, kalk kalk.
Hani aksiyon filmlerinde ya da haberlerde rastladığımız bir ölüm timi var ya, Bekir Bozdağ yeniden Adalet Bakanı olmuşsa Erdoğan zulüm timi kuruyor demektir. Hele bunun arkasından bir de Efkan Ala Bakanlığa getirilirse işin rengi belli oldu demektir.
Adalet Bakanlığı çatısı altında atılacak kimi adımların yanı sıra Ankara'da epeydir mart ayında başlaması planlanan bir dizi operasyondan bahsediliyor. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a yolsuzluk soruşturması açılması gündemde. Muhtemel tepkileri de göğüsleyecek sağlam kadrolar gerek Cumhur İttifakı'na.
Bekir Bozdağ bin dokuz yüz altmış beş Yozgat Akdağ Madeni doğumlu. Lise dahil doğduğu ilçede okuyan Bozdağ, önce Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesini, ardından Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirip yüksek lisansını da Uludağ Üniversitesi'nde Dinler Tarihi üzerine yaptı. Bir süre kamuda görev yaptıktan sonra başladığı avukatlık macerasında dava kazanamayan Bekir diye anıldığı söylentileri var memleketinde.
Diyanet'in bünyesinde hem Şafii hem de Ali.
Siyasete ilgisi üniversite yıllarında başlayan Bekir Bozdağ, Milli Selamet Refah Partisi geleneğinden gelen ailesinin yolunda devam etti. İlk siyasi tecrübesinde bin dokuz yüz doksan dokuz yerel seçimlerinde Fazilet Partisi'nden Akdağ Madeni Belediye Başkanlığı için aday olan Bozdağ, yüzde yirmi altı oyla ikinci sırada kaldı. Soluğu iki bin birde kurulan A K P'de alan Bozdağ, şehrindeki kurucular arasındaydı ve iki bin iki seçimlerinde A K P Yozgat Milletvekili olarak meclise girdi.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Adalet Komisyonu'nda Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin.
Katıksız Erdoğancı olmakla ünlenen Bozdağ, teşkilat başkanlıkları yaparak siyasete iyice ısındı. iki bin on ikide saflar ayrılmaya başlamıştı yavaş yavaş. Erdoğan, Abdullah Gülcü olarak bilinen Sadullah Ergün'ün yerine gözü kara destekçisi Bekir Bozdağ'ı atadı.
Halef selef olmanın keyfini yaşadığımı ifade edeyim. Dört buçuk yılı aşkın bir süredir Adalet Bakanı olarak görev yapmaya çalıştım. Bu süre içerisinde Türkiye'de yargının, adalet sisteminin temel problemlerini çözme noktasında çok
Kayıtsız şartsız teslimiyetin ödülünü alan Bozdağ, hünerlerini özellikle on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk soruşturmaları ve on beş Temmuz sonrası gösterdi. iki bin on ikiden Temmuz iki bin on yediye kadar üç hükümette Adalet Bakanı olarak görev yapan Bozdağ, Erdoğan'ı bu seçiminden dolayı hiç pişman etmedi. on yedi yirmi beş Aralık sonrası yaşanan her kıyımda, her hukuksuzlukta bizzat imzası olan Bozdağ, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısındaki değişikliklerden savcılar hakimler için görevden el çektirme ve meslekten atmaya kadar akla gelen türlü adaletsizliklerin mimarı değilse de uygulayıcısı olarak tarihe geçti.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Adalet Komisyonu'nda Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifinin görüşmeleri devam ediyor.
Demokratik kişiliğinden mi yoksa avukatlıktan kalma refleksle mi bilinmez, her iki konuşmasından birinde tutukluluğa karşıyım derdi ama ilk falsoyu iki bin on üçte Hacı Bektaş şenliklerinde yumruklu saldırıya uğrayınca verdi. Zanlıyla ilgili tutuksuz yargılama kararına çok içerlemişti ki, umarım bu kararı veren hakimler bir gün yumruk yemez diyerek kendine hukukçu olduğunu dosta düşmana gösteriyordu.
Evet, hoşgörünün mekanında.
Hoşgörünün diyarındayız sevgili canlar, lütfen, lütfen sizlerden biraz daha hoşgörülü olmanızı istiyoruz.
Evet. Aslanlar.
Bozdağ'ın yediği yumruk sonrası Hacı Bektaş İlçe Emniyet Müdürü, Nevşehir İl Koruma Müdürü ve üç polisin açığa alındığını ekleyelim de demokrasi anlayışımız pekişsin.
Kusura bakma. Benim bakanım da hüdayi nabit birisi değil, onun da arkasında tamamıyla bizler var.
Şimdinin partili Cumhurbaşkanı, dönemin Başbakanı Erdoğan'ın kızlı erkekli öğrenci evlerinde kalıyorlar. Bu tarz hayat bizim inancımıza uygun değildir sözlerinin anayasada karşılığı olduğunu söyleyerek hukukçuları mezarında ters çevirmiş bir bakandır Bozdağ.
iki bin onda Erzincan Başsavcısı İlhan Cihaner'in görevden alınmasında da başroldeydi. on beş Temmuz sonrasının icadı olarak Gülen cemaatinin üzerine yıkılmaya çalışılan olayın aslı neydi? Başsavcı İsmail Ağa cemaatini soruşturduğu gerekçesiyle görevden alınmış, ortalık ayağa kalkmıştı. Hatta bizzat Cihaner, İsmail Ağa cemaatini soruşturdum diye Cemil Çiçek tarafından tehdit edildim açıklamasında bulunmuştu. Ona en büyük tepkiyi o zaman grup başkan vekili olan Bozdağ veriyordu meclis sıralarında.
Hepimiz diyoruz ki hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Kural bu. Hepimiz bunu biliyoruz. Ama bir şey daha görüyoruz. Bu kürsüler sanki mahkeme salonu. Türkiye'de suçları soruşturmakla görevli Cumhuriyet savcıları suçlu, haklarında herhangi bir iddia bulunan ve soruşturmaya konu olunan kişilerin hepsi savcılar tarafından zorla suçlanan insanlar. Burada bir yargılama ve mahkumiyet yapılıyor. Bu kişilerin haklarına saygısızlıktır, doğru bir şey değildir. Cumhuriyet savcıları veya bir başkaları hem soruşturulanlar için hem de soruşturanlar için hem de yargılayanlar için yanlış bir yaklaşımdır. Bu doğru bir şey değil.
Renkli bir kişiliktir de Bekir Bozdağ. iki bin on dörtte yaşanan Diyanet'te fişleme tartışmalarına yaptığı unutulmaz katkıyla mesela. Hani Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Sünni olmayanların fişlendiği iddialarına Diyanet'te Şafii ve Aleviler de var, hepsini biliyoruz ama fişlemiyoruz demek suretiyle enteresan bir ironi yapmışlığı bile vardı.
Diyanet'in bünyesinde hem Şafii hem de Alevi insanlarımızdan çalışanlar bulunduğunu, bunların bilindiğini ifade ettim. Hemen bugün gazetelere bakıyoruz, Sayın Bakan fişlemeyi itiraf etti diye bir e, haber çıkıyor.
Daha pek çok vukuatı var Erdoğan'ın sadık bendesinin. iki bin on dörtte kardeşini Adalet Bakanlığı Yüksek Müşaviri olarak atayan da Bekir Bozdağ'dır. iki bin on altıda cinsel istismar mağduru tecavüzcüsüyle evlensin diyen de. Hele bir de çocuk gelin konusunda sözleri var ki yorumlayabilene aşk olsun.
Bunlar tecavüzcü değil. Bunlar cinsel istismar suçunu e, zorla işlemiş olan kişiler değil. Tamamen ailelerin ve küçüğün de rızasıyla yapılmış işler.
on beş Temmuz bahanesiyle yirmi Temmuz iki bin on altıda ilan edilen olağanüstü hal uygulamasında hukuksuzluktan öte türlü kıyımlar yapıldığı kayıtlarda. O dönemde üstün meziyetlerini sergilemekten geri durmayan Bozdağ, nereye giderse gitsin yakasını bırakmayacak bir söz söyler.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti
Düşünsenize, hem ilahiyat hem hukuk okumuşsunuz, avukatlık yapmış ve Adalet Bakanı olmuşsunuz ama şu cümleyi kurabiliyorsunuz.
kamudan uzaklaştırılan herkes suçludur diye bir anlam yok. Yani kamudan uzaklaştıran irtibat ve iltisak nedeniyle uzaklaştırılıyor. Ve bir e, K H K'nın ortaya koyduğu prensip çerçevesinde uzaklaştırıyor. Bu bir idari tasarruf, adli tasarruf değil.
Neden bu örneklerle karşıladık eski yeni Adalet Bakanı'nı? İnsan unutuyor bazı şeyleri zamanla.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık. Her şey gözünün önünde olan yapılan hizmetlere baktığınızda siz, siz buna, siz buna hakkında herhangi bir savcının iddiası, mahkumiyet kararı olmayan birine çete diye itham ederseniz ona karşı da büyük bir haksızlık yaparsınız. Kendi de burada yok.
Hep beraber hatırlayalım da altı yıl sonra neden yeniden atandı anlamamıza yardımcı olsun.
Unutmadan ekleyelim, Ankara'da Bozdağ için oğlu bile Erdoğan'a ihanet eder, Bekir etmez derler.
Murathan Mungan'la bitirelim. bin dokuz yüz on beşte Yozgat'ta yetmiş beş evde piyano varmış. Şimdi Bekir Bozdağ var.